Vallahi çok güzel oldu. Hmm. Ay oradan da çok güzel, buradan da. Helal olsun kız sana. Üç boyutlu masa hazırladın ha. <laughs> yani ne diyeceğimi şaşırdım. Vallahi eline sağlık. Ne yaptın sen böyle ya? Dokunma bozuyorsun. Ya tamam. Aa, ne kızıyorsun ya? Kim için bunlar? Bir git, dağıtma benim. Bak iş yapıyorum burada, git. Tamam. Bölmeyeceğim. Sadece şuraya oturabilir misin? Ne olur. Vallahi bir şey yok. Otur. Hadi otur. Yani şu güzel masada seni ve Demir'i hayal ettim de. Yani yalanlardan doğan ...beş boyutlu bir aşk masalının... ...olur ya öyle kitapla. İlk sayfası gibisiniz. Yok. Yok hiç değil. Yani sizden olsa olsa... ...fantastik korku serisi olur. Boş ver sen onu. Eee ne yaptın yemek? Vallahi kurt gibi bacıktım. Hı. Hemen söyleyeyim. Aa. Hı -hı. Size Osmanlı mutfağından... Ne diyorsun? Çok iyi pişmiş. En sevdiğim iki parça tokat <laughs> ve meze olarak da o üç boyutlu laflar hazırladım. Ateş, bir git kardeşim, bir git. Tamam ya ortak, ne kızıyorsun? İki gülelim dedim yani, ne var şimdi? Neyse sen boş ver onu da, bu güzelliğin sebebi ne sen, onu söyle bana. <laughs> Sunma, alternatifleri hazırlıyorum. Şimdi ben dünya markası, yani biz dünya markası olacağız ya. <laughs> Sonunda da imzan olsun istedim. O yüzden çeşit çeşit deniyorum şimdi. Hangisi daha güzel olur acaba diye. Yalnız çok şanslısın ki ben buradayım. Bir kere böyle olmaz. Bu ne? Böyle bir şey yok. Bir kere zaten ihtiyacımız olan şey bunlar. Tamam mı? Ne bir de elindeki malzemeleri kullan. Bak burada ne güzel yapraklar falan, yeşillikler var. Yemekte önce sunum. Göze hitap edecek. Bu çok önemli. Ne de böyle yap. Bekle. Hı. Hı. Ufak bir ateş dokunuşu. Şimdi oldu. Nereye gidiyorsun? Gel gel gel. Bak, Kıl Kenan'la ilgili bir sürü haber buldum. Dünya Mutfakları kitabına tarif topluyormuş. Yasemin'in tarifini ondan mı aldı acaba? Yani bu kadar hevesli olduğuna göre demek ki kitaba koyacak. Şöyle bir artısı var. Kitaba koyduğu tariflerin altında aşçıların ismi yazıyor. Yani Yasemin'in mantısı adıyla anılacak. İyi bari bak kız harbiden üzülmüş daha. Amortiden teselli olur şimdi. Gel söyleyelim Yasemin. Hadi artık tamam. Yemekler soğudu ya. Hadi tamam güldük, eğlendik yeter. Ya, ne yaptın? Ha bu büyülü kek. Ondan görünmüyor. Ha. Yasemin. Var mı bunları görünür kılacak bir büyülü söz? Mesela... ...açım, aç gibi. Çok komik. Süheyla mutfaktan bir türlü çıkmıyor ki. İki lokma bir şeyler hazırlayayım, bir yiyelim. Sanki kadın anasının karnından değil de sebzelikten çıkmış ya. Ortak. Hı. Yılmazlarla arayı daha yeni düzelttik. Süheyla ile didişip bizi sıkıntıya sokma. Sakın gözünü seveyim. Cık. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Mutfak konusunda gerçekten çok iyisin. Tüm samimiyetimle söylüyorum. Fakat Mutfakta gösterdiğin bu başarıyı, düzeni, tertibi acaba yatak odasında da mı göstersen? Hı? Yakında ben devralacağım ya. Takdir edersin ki bir enkaz devralmak istemiyorum. Aa! Yalancılar! Yani siz evli değilsiniz, bal gibi de sevgilisiniz. Yoksa bir insan yakın arkadaşıyla neden böyle mükemmel bir sofrada yemek yer ki? Ne dersin? Buradan yatak odasına mı geçsek acaba? Ateş Avcı, şunu bil ki ben mutfakta ne kadar becerikliysem yatak odasında da o kadar becerikliyim. Sen kendine bak. Biz çok yanlış bir zamanla geldik herhalde. Çok, çok. Aa ne oluyor Demir? Ayşen. Aa, ne oluyor ya? Ben burada tatlı tatlı sunum hazırlıyordum. Ne bu tavırlar? Ayıp oldu. Niye ayıp olsun? Ya senin çok ayıp oldu. Niye olsun ki yani? Oldu mu gerçekten?